Gibi. Şurada arkada bir hamam kalıntısı gibi artık. Pek güncel değil. Meydancıkta bakın burada eski bir bina var. Şurada güzel bir cami var. Onun altında da bir hamam var. Burası meydancık dediğimiz bölüm. Şu ağacın, akça ağacın alt tarafındaki gördüğümüz büyük kubbe Panorama Fetih Müzesi bin üç yüz yirmi altı. Şu aşağıda gördüğümüz beyaz evler Elmas Bahçeler Mahallesi. Şurada bakın ağacın arkasında bir minare gözüküyor. Orası Hatice İsfendiyar Camii. Şu ara boşluk meydancığın ortasındaki yolun ortasında boş olan yeri buradan göklere geçiyor. Şöyle ileri doğru baktığımızda bakın şurada minareler gözüküyor. Burası Emir Sultan Hazretleri'nin camisi. Buradan gözüküyor. Şöyle baktığımızda şurada bakın e, tramvay Cumhuriyet Caddesi ve den geçen e, Zafer Plaza'nın orayla İncirli Meydanı arasında gelip giden e, tramvayın vagonlarının genellikle durduğu yer burası. Şuraya baktığımızda bakın bir minare, bir tanesi gözüküyor. Öbürünün de ucu belli oluyor ağacın arkasında. Orası da Yeşil Camisi. Çelebi Mehmet Han'ın türbesinin olduğu, Yeşil Türbe'nin olduğu Yeşil Cami. Şöyle dikkatli bakarsanız hemen şu e, deredeki ağaçların ucunda bir minare gözüküyor. Orası da Meydancık Camisi. Şöyle araya baktığımızda şu an kırmızı arabanın tam arkası ara sokakta bir minare gözüküyor. Orası da Tatar Camisi. Yani buram buram tarihi olan bir yer burası. Bakın şurada bir cami daha var yine. Cumhuriyet Caddesi'nin devamında. Hemen bunun yanı Elektronikçiler Çarşısı diye geçen bir yer. Yani böyle tarihin olduğu bir yer. Ee, buranın kötü huyu akşamları burada hep müzik olur. Şu meydanda.